Merhaba.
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 Bir haber var mı?
Merhaba.
Merhaba.
Henüz yok.
Operasyon sonrası çayları geldi abicim.
Bizimki yine geldi.
İsteyenler parmak kaldırsın, parmak kaldırmayanlar asıl hatasını yaparlar. Buyurun abicim.
Avni ben de içiyorum abi. Beni boş geçme.
Bu çay içilmez abicim. Bu çay yaşanır, yaşanır.
Yaşanır mı?
Tabii. Abicim, Memoli abim dönmedi mi hala? Ha, anladım tabii. Olağan operasyon sonrası pansuman için hastaneye uğradı değil mi abicim? Neyse onunkini ikinci turda veririz artık.
Avni, gerçekten güzel koktu ha. Ben parmak kaldırmadım ama bana da versene bir tane.
Özür dilerim ama abicim önce parmak kaldıran arkadaşlara veriyoruz çaylarını. Yani sen ikinci turda alacaksın çayını, anladın mı?
Ama
Aması falan yok abicim, ne demişler? Kaldıramazsan kaldırırlar, oynatamazsan oynatırlar.
ne oynatması ya?
<laughs> Ya işte öyle.
Avni niye zahmet et?
Dur, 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 dur. Elleme abicim, elleme, koy onu yerine, koy onu yerine. Komiserim yine bugün bütün yakışıklılığınızla göz kamaştırıyorsunuz ama bu kahve Kemal Başkomiserimin günlük olağan kahvesi. Yani bu kahveyi ona vereceğim. Sen içemezsin. O zaten şimdiye kadar başlamıştır. Abi nerede kaldı benim kahvem? Yine mi Memoli'ye kaptırdım benim kahvemi diye. O yüzden ben bu kahveyi sana yedirmem abicim. Bu yüzden de kalamıyorum. Yani ben başkomiserimin kahvesini vereyim geleyim abicim. Çaylar! Aa, Cem abimle Başak komiserim de gelmemiş hala. Ulan bunların hepsi beraber mi gitti pansumana ya? Kemal başkomiserim de gelmemiş hala. Allah Allah. Ya abilerim, Memoli abimin pansuman olayını anladım da Kemal başkomiserim de gelmemiş hala. Hiç yapmazdı böyle, kaçırmazdı kahvesini. Ne oldu?
Avni, bugün operasyon sırasında bir çatışma çıktı.
Çatışma mı çıktı? Ha anladım. Memoli abim etrafta ne kadar cam çerçeve varsa hepsini indirdi tabii. Kemal başkomiserim de camcıyla pazarlık etmek için gitti değil mi abicim? Ben biliyorum. Ben diyorum ki Memoli'yi götürmeyin böyle bol camlı yerlere diyorum ama ben çaycıyım ya, ben çaycıyım ya, çaycıyım ya ben. Beni dinlemiyorlar abicim, dinlemiyorlar.
Avni keşke her şey senin söylediğin gibi olsaydı.
Nasıl yani abicim benim dediğim gibi olsaydı?
Bugünkü çatışmada başkomiser Kemal vuruldu.
Vuruldu mu abicim? Nasıl vuruldu ya? Benim başkomiserim vurulmaz ki abicim ya. Nasıl sen ne diyorsun ya? Nasıl vuruldu ya?
Bir saat önce hastaneye kaldırdılar. En sonunda hala ameliyatta olduğunu duydum. Avni nereye?
Benim başkomiserime hiçbir şey olmaz abicim. Ameliyatını olur, akşam aslanlar gibi kalkar ayağa. Tam 7 yıldır her gün içti bu kahveyi. Bugün de içecek, anladın mı? Uyandığı zaman, Avni nerede benim kahvem dediği zaman benim orada olmam lazım abicim. Anlıyor musun? Başkomiserimin yanında olmam lazım.
Hemşire hanım, tampon lütfen.
Tansiyon.
Makası ver. Hocam nabız çok düştü. Hızla kan ve plazma verin lütfen.
Acil kana ihtiyacımız olacak.
Bulun hemen. Çabuk.
Peki efendim.
Başak.
Ne haber Başak?
Ameliyat hala devam ediyor Belgin Hanım. Az önce hemşire çıktı, iyiye gittiğini söyledi durumun ama onun dışında bir şey öğrenemedik.
Dua etmekten başka hiçbir çaremiz yok galiba.
Ne yazık ki öyle.
Çay alır mısın Belgin ablacığım?
Teşekkür ederim Avni, istemem.
Kusura bakmayın böyle plastik bardakta oldu bu sefer ama.
Canım ne olacak?
Sen çay alır mısın Zeynep abla?
Sağ ol Avni. Avni, sen nereden çıktın?
Sahi ne işin var burada oğlum?
Duydum ki Kemal Başkomiserim herkese bir şaka yapıyormuş. Ben de koştum geldim hemen biraz gülelim diye. Ne o? Siz sahi mi sandınız? Gerçekten kötü durumda olduğuna mı inandınız Kemal komiserimin yoksa? Hiçbir şey olmaz ablacığım benim başkomiserime. O ölümle kafa buluyor sadece. İki güne kalmaz aslanlar gibi kalkar ayağa. Ben de ona bir kuşburnu demlerim. Bir zencefille bir ada çayı demlerim abla. Eskisinden daha iyi olur.
Sakin ol Avni.
Ben de onu iyileştirmezsem bana da çaycı Avni demesinler.
İnşallah, inşallah oğlum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.